Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber PUBG Mobile oynuyoruz. Arkadaşlar bugün sesim biraz kısık olabilir, evet. Oha lan. Sesim biraz kısık olabilir arkadaşlar. Biraz hasta hissediyorum kendimi ama bir yandan video çekmek de istiyorum tabii. Yani ne var derseniz da demezsiniz. Uzun başlatmayalım hemen. Ben bu görevi yapmak için illa elmas olmam lazım. Ve ard ardına 7 win almam lazım. Ama sezonun bitmemesi gerek.
Evet, sana çok güzel
Ve yani gerçekten iyi oynayan biriyle oynamam lazım ki
I got the triple elimination medal.
yani 7 win üst üste alabileyim. Yatmadan yerde açıkçası. Lan yere yatma açıkçası. Sen ne zıplıyorsun sen? Sen ne buraya sevip düşünüyorsun? Sen ne önüne atıyorsun? Sen kime elma atıyorsun ha? Sen niye yatıyorsun yerde? Vallahi hepinizi doğrarım ha. Sen nereye elma atıyorsun? Bu ne? Sen ne dans ediyorsun burada? Burada bir bug var. Ay yok, olmadı.
Öldürmeye mi çalışıyorsun beni? Yok.
Çocuklar sessiz olur musunuz?
Sen görmüyor musun? Buraya
Bugün direkt Denizaltı
Nereye?
Ocean Place'e gideceğim işte.
Yani saat saat değilsin.
İlk başında ben buraya gideceğim ya. Deniz macera olsun.
Sen nereye
Macera istersen ölmeyeyim şimdi. Onun Nova'ya da gidebilirim aslında ama. Ama yok ya, Nova'nın 10 kişi atladım. Ha bu arada şimdi diğer orada bu kostüm gerçekten o kadar para mı verdim? Hayır arkadaşlar, ben bunu süreli aldım.
Abi.
Süreli aldım. Yani neden almıyorum? Tamam. Ne oluyor lan? Gel lan buraya. Hayırdır?
Yani saatlerimi çok sevdiğim için hep bakmak
Ver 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 ver. Gel. Nerede lan? Kankamı uğraştırma beni. Aç şuraya. Doldur mermi. Tamam. Bunu almaya gerek kalmadı. M24 alacağım. 8x takıyorum. Bunu atıyorum. Bunu alıyorum. Tamamdır. Bence şu anda ruhumuz iyi. Ay kitim yok, hiçbir şeyim yok. Pusudan gelirse pusuya yakalanırsın. Asap parçası. Kit yok mu? Kit kit. Aha gördüm kit. Ne? Oğlum oradan buraya nasıl bomba attı? Gidebiliyor mu? Gidemem. Çok uzak. Oradan rota oraya. Abi ben gideceğim oraya. Ben oraya gidip intikamımı alacağım. Aç parasını. Böyle yavaş yavaş gideceğiz abi. Hadi hadi hadi. Yani 20 kilometre hızla ilerlersek de bak hem yavaş iniyoruz hem de yani en azından ilerliyoruz. Hadi bakalım. Ondan intikamımı alacağım ben. Yapayım da var. O oradaki kasayı açtı değil mi? O oradaki kasayı açtı galiba. Evet, orada kasa var. Nerede lan o? Nerede oldu? Nerede öldürdü? Şurada öldürdü. Yok, nerede öldürdü? Ben ön taraflarda. Ha. Ben de aynı şekilde oraya ineceğim. Ve intikamımı alacağım. Hayır.
Hayırdır lan? Ben yapayım yoksa. Neydi lan bunun adı? Thompson'um var lan, hayırdır? Benim elimde aynen öyle bunda. Al şunu. Ama dürbünüm yok ki. Benim sağlam bir dürbün çekmem lazım. 4x olur mesela.
Ne oynuyorsun? Roblox.
Ha, Roblox aynen.
<laughs> PUBG.
Ben nerede öldüm lan?
Yine be.
Sen sessiz ol, adam geldi. Gel gel. Ne oldu lan?
Öldürdü ne yapayım?
Öldürdün az önce beni. Ya. Vallahi şu an çabam ablam hiç bırakamam. Hiç kusuruma bakma, ben direkt sarayımın kilidi başlıyorum. Oğlum o buraya gelene kadar ben bunu almış olurum lan. Aldım. Oy. Ama alamam ki ya. Hiç benlik bir silah çıkmadı. Ben EMP ile mi devam edeceğim? Abi biri geldi.
Oo.
Galiba o adam geldi. Benim artık burada topuklamam zamanım geldi. Çık. Abi çok kötü bir yerde doğdu. Tam Allah'ın M24'ümü aldı. Tokilere düştüm. Oğlum Victor'ların hepsi burada. Hayvan gibi Victor var. Ha? Ne oğlum? Aa, Sukul dolu. Ben diyorum bu sesler nereden geliyor lan? Ama diğer ses nereden geliyor? Vallahi gördüm.
Abi çok yedi ya. Abi Tokyo'ya Tokyo'ya. Abi. Yapma. Oğlum bir rahat bırakmadınız da vurayım şu adamı lan. Gelin lan. Abi gir içeri. Ya. Ya. Abi o adam olmasaydı ben şu anda... Abi ben gidiyorum lan Tokyo'ya. Vallahi Tokyo'ya gidiyorum lan. Gidemiyormuş. Çok uzak.
Beni bekle.
Nereye gideceğiz? Samimi söylüyorum. Nereye gideceğim? Abi ben giderim Tokyo'ya. Ben Tokyo'ya giderim abi. Ben o adamdan da intikamımı alacağım. Vallahi beni ilgilendirmez. Ben o adamdan intikamımı alacağım. Beni ilgilendirmez. Beni hiç ilgilendirmez. Tamam. Ne verdi? AUG mu? Vallahi AUG verdi. Abi AUG aşırı hızlı vuruyor. Abi ben AUG'la bu adamın ağzını ederim ha. Sen bekle oğlum.
Bekle bekle. Geliyorum lan. Mızrağım için geliyorum hem de. Bak 10 kill aldım lan. Orada seni öldürmezsem şerefsizim. Neresi? Ya. Kaçıyor ya. Abi. Gördüm. Gördüm. Öldüreceğim ben onu. Bak var ya. Lan. Gel lan. Oğlum. O neydi? Abi. Abi o neydi öyle? Oğlum o nasıl bir vuruştu? Yemin ederim ben bile şaşırdım lan. Oğlum ben bu kadar iyi oynuyor muyum? Arkadaşlar ben havada o adamı M4A1 ile vurduysam eski aim'in geri döndü demek. Ne kuduruyordun lan. Ver UMP'mi ya. Özledim UMP'mi. Canım UMP'm benim. Ver lan M24'ümü. At şunu. Şunu da at. Allah Allah sağ ol. Ağlama. Arkadaşlar şunu söylemek istiyorum. Eski aim'in geri dönmüş. Vallahi eski aim'in geri dönmüş. Abi o neydi öyle ya? Allah bak gerçekten ben de şaşırdım. Öyle bir vurdum ki adamı. Kaçmayacaksın, dövüşeceksin işte. Her türlü öleceksin yani. Ya ananı öldüreceksin ya da adana öleceksin.
Oğlum squad girseydik keşke ya Muhammed'le. Ama uyuyordur o. Ne? Ha, bot geliyor. Da bot nereye gitti? Bu ne? Ha, tamam. Mermi değiştir. Dostum bak, ben intikam almaya gelirim. O yüzden kaçmayacaksın. Ne o? Ha, silah. Yok abi, tava. Tava hiç çekemem. Gereksiz adam. Aa. Oğlum doğru, ben Vatoz'a fazla sık, biraz fazla şey yaptım, atak yaptım. Canı az kalmış. Vatozcumun canı az. Dün de şey yapmıştım. 360 saldırı. <laughs> Toki'deydik. Video çekmedim ama çekseydim gösterirdim. Yani sağlara bir yerlere koymuş olurdum. Oğlum M4A1 var ya, Allah'tan gelmiş. 125 param var. Ben bununla bir 3 seviyede falan çekerim. Nereye gidebiliriz? En yakın Rozhok. Rozhok'a gitmeyeceğim. Ama orayı da tutmuşlardır. Ben Rozhok'a gideceğim. Genel olarak Rozhok arkadaşlar. Hadi bakalım. Heyecanlandım. Abi win gelecek bence ya. Oo, burada bir şeyler dönmüş. Burada ciddi ciddi bir şeyler dönmüş. Fişek. Oğlum fişek ne ara aldım ya? Ulan sana fişeğe bakarken ben seni öldürmeyecek miyim yani? Göremiyorum ki. Nereden sıkıyor bu? Ben görmez miyim seni ha? Abi bir tane bombam var.
Ne? Abi DP'si varmış ya. Canavar silah DP. Tamam. Tamam. Sorun değil. Sorun değil. Bu Victor kombiniydi. Şimdi normal kombine geçeceğim. Ama ne? Yok abi, ben pasmas güzel. Abi ben şey istiyorum ya. Carlo istiyorum ben. Ben Carlo istiyorum. Ne? Bitti mi süre istiyorum? Al şunu varsayılan karakteri. Ama iyi oynadım ha. Bu ne lan? İyi oynadım gerçekten. Ver. Görmez olaydım. Tamam. 2 tane oda kartım var. 4 tane ızgara tavuğum var. Tamam. No problem. 4, 11 tane kanki parası var. Yok, kanka parasını ben ne yapacağım? He, tamam. Bu ne? He, sprey yok ama. Anlalı parça yoldaş. Ne? Ha, tamam. Ne lan? Ya ben şimdi 6 tane buna bir enayilik yapmam. Bu ne? Altın bankot. O altın bankot ne? 800 popülerlik 400. Bak bu 800 popülerlik ama bu 400 popülerlik. Ben bundan hayvan gibi alırsam kâra girmiş olacağım. Onu istemiyorum, ben bunu istiyorum. Ha. En fazla ne kadar alabilirim? 5 tane. Al abisi. 5 kere 4 kaç eder? 20 yok. Aynen 20 eder. Toplam 2000 popülerlik kartım var. Yuh. Abi ben bunu... Bir dakika, bende kaç tane vardı? Ha, popülerlik fazla yok. 2000 ise bir tanesi 400. 5 tane var. Burada kaç kişi var? 1, 2, 3, 4, 5. Abi ben hepsini Muhammed atacağım.
Ben bir cahil
<laughs> Atamıyorum. Çok. Aa yok, atabiliyorum. Ne? Abi ben önce bunları bir tane abi. Ya dalga mı geçiyorsun sen? Sen dalga mı geçiyorsun? Ne? Oğlum ben Muhammed'e çok az popülerlik atmışım ha. En oha. Tamam. Arkadaşlar video bu kadardı. Daha fazla PUBG istiyorsanız kanala abone olmayı unutmayın. Sizlere hoşçakalın.